Birçok ülke vatandaşları Ukrayna için peş peşe Bayraktar TB2 bağış kampanyaları düzenlemeye başladılar.
İşte dünyaya damgasına vurabilecek bir yüksek teknolojinin işini artık Türkiye, Baykar tek başına 133 ülkeye ihraç etmiş durumda. Ve dünyada en yakın rakibinden 5 kat daha fazla bilinen, işte en yakın rakibi Amerikalı rakibi, SİHA'ları üretmiş durumda.